Böyle oyuna girdiğinizde her maç pik ekranında bir kişi sıkıntılı olur.
Enemy reaches the smash them.
Bu herkese olur. Ve her maç, her serverda bunun gerçekleştiğine inanıyorum. Bunu neden diyorum biliyor musunuz? Bu arada herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Cecilion oynayacağım. Ee, dereceli maçtayız. Bayağıdır Cecilion oynamıyordum. Bir Cecilion oynamak istedi canım. Böyle sohbet tadında bir videoya giriş yapmak istedim. Ee, giriş ekranında win rate atıyorum. Bana dedim A D C salar mısınız? Please let me işte A D carry falan dedim böyle. İngilizce yazdım. Bir eleman var ya, gördüğünüz eleman Johnson.
Why are you so cold and
Sallıyor işte, bir şeyler falan yazıyor. Ben de dedim ki çeneni kapat yazdım. Birazcık kaba bir dille yazdım tabi. Bana şey diyor, you are keyboard warrior. Gel diyor benim yüzüme söyle diyor yiyorsa.
night year?
Lan cana bak. Yiyorsa diyor gel benim yüzüme söyle. Yani bu demek oluyor ki her ülkede, her serverda var bu tarz tipler.
Do you fear red?
Aynen kardeşim, gelip yüzüne söyleyeyim. Pasaportu ver bana.
Hmm.
Bir de Viyana tatili yapalım artık. Neresi orası? Hangi ülke şu? En alttaki Can Johnson'ın bayrağı.
Blood for blood.
Aynen. Ee, şöyle tapa doğru bir gidelim.
Living forever is not a blessing, but a curse.
Tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi aşağı gidip bir farmımızı itlemeye devam edelim.
Such a tender, lambent
Tamam tamam, şey yapma şey yapma. Zorlama zorlama. Zorlama, gerek yok. Hiç gerek yok. Ben bu el bir Ayaz alırım arkadaşlar. Bir Ayaz'ı kitlerim. Hayabusa falan var ya karşıda.
Initiate retreat.
My Carmilla,
Beyler çok şey yapmaya gerek yok ya.
pale,
Şu an zorlamaya gerek yok. Ben dört level değilim çünkü.
so cold
Yavaştan bir yardıma gidelim.
First blood.
E T S'de vurun. E T S'de vurun.
You have slain an enemy.
Tamam, bunu da yattı aşağı.
just like the moonlight.
Good game.
Do you fear red? I embrace it.
Eyvallah. Evet, üç adet kill aldık. W ile de temiz bir kill çıkarttım. Şimdi yavaş yavaş stack kasmamıza tekrardan devam edelim. Şunu da alabilirsek çok güzel olur. Mana gelir.
So cold.
Fakat manam yeter mi bilmiyorum. Ay, ormana vurdum.
And my Carmilla.
Bu arada arkadaşlar beni desteklemek, desteklemek için videoya beğeni atmayı unutmayın. Hayatım neden ona vurdum? Ben onunla yarım saattir cebelleşiyorum ya.
But a curse.
An enemy has been slain.
Buna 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 buna.
Fear rises, but love stays.
Mega kill.
Bir tane vur buna. Tamam, ölecek bu. Bunu da yapıştırıyorum.
An ally has slain the turtle.
Hadi bakalım bir base'e gidelim. İlk item'ı daha tamamlayamadım.
Request backup.
Skorum falan da gayet iyi. Paralelini girseydim şu anda tamamlamıştım sanırsam.
<sighs>
Ult is not ready.
Ama mana girmek istedim.
It's not a blessing, but a curse.
Ne haber lan psikopat? Beni dövecek misin? <laughs>
Fear rises, but love stays still.
Launch attack.
Oyundan kavga eden, adres isteyen. Ne gerek var oğlum ya? Herkes Polat Alemdar anasını satayım. Ka- Bak bir şey söyleyeyim mi? Kavga neden gereksiz biliyor musunuz? Ebeveyn gibi konuşuyorum şu anda böyle. Amcalar, dayılar konuşur ya. Zınk.
Ally has been slain.
Gidemeyeceğim. Canlara bakar mısın? Diyelim ki bir kavgada haklı sensin, tamam mı? Haklısın, gerçekten haklısın.
Enemy has been
Ve karşıdaki kişiyi dövebilecek güçtesin diyelim. Dövsen ne olacak? Bitecek mi? Dünyada sekiz milyara yakın insan var. Tam net rakamını bilmiyorum. Bak, dünyadaki bütün malları tek tek adam etmeye çalışsan yedi sülalenin hayat şeyi zamanı yetmez yani.
Hmm. Tonight.
O yüzden gerek yok. Şuradan bir de doğru bir gideyim.
Ult is not ready.
Tabii böyle diyorum da insanı da bazen böyle sinirlerini hoplatıyorlar. O yüzden sakin kalmak en iyisi. Bunu pek demeye hakkım yok. Ben <laughs> bazen sakin kalamıyorum ama
Enemy has been slain.
Is not a blessing.
mantıklı düşünmekte de fayda var.
Slain.
Geliyorum. Alev atışıyla o kill'i almam yok mu? Bence var bu arada. Net var. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ally has been
Well done my friend.
You have my gratitude.
Minnettarım dostum. Az önce adres istiyordun, şimdi minnettar mısın? <laughs> Az önce dövecektin lan beni.
Such a tender, lambent moon tonight.
An ally has slain the turtle. Well played.
Güzel. Kan geliyor.
So cold and pale is the moonlight, and my Carmilla.
Lan nereye gidiyorsun? Neyse fiyat şöyle aşağıda. Bizi daha fazla yorma, değil mi? Bir item niye aldım bilmiyorum. Otomatik elim tıklamış. Geldim geldim. Koş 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 koş. O yattı aşağı.
I embrace it.
Zınk. Aman aman sakat kaldı. Şu stack yenilensin de.
Night
Our turret has been destroyed.
Tamam, o da yattı aşağı.
after year.
Size ne atayım? Good work.
Ult is ready. Destroyed a turret.
Fucking low random every game Kati jungler. Nasıl o lan? Oğlum midden çok gold bende var lan.
We both
Nasıl o lan? Bak bu, bu ağır bir K S'ydi. Tamam haklı ama diğerleri emeklerimizle <laughs> emeklerimizle çaldık desem. Dur bakayım.
Team destroyed a turret.
Ben bunu dızlar mıyım arkadaşlar? Evet. Dızlayamazmışım. Olmadı. Good work. Neredesin lan good work? Good work.
living forever is not a blessing, but a curse.
Aşağı geliyorum aşağı. Bottaki kuleyi bir alalım ya. Gel gel. Turtle mı keseceksin?
You fear red. I embrace it.
Selamun aleyküm. Yolla kanka. Adamım var ya, belini büktük. Buradan ben şunu alayım da ben. Anti fırlatıcı Cavit'e özel item çıkartmışlar. Bu nedir ya?
My Carmilla, why are you so pale and pale, just like the
Your team destroyed a turret.
yüz yirmi iki isteğim var.
moonlight?
An ally has been slain.
Bir kasmaya devam edelim şöyle. Good work. Dayanın geliyorum.
Fear red.
Legendary.
Kardeşim sen ciddi ciddi ilk item Duran alıp daha sonra kar sopası mı aldın? Sen kapatmışsın lan. Niye böyle bir şey yaptın?
Blood.
Kim can çalacak? Oğlum laga bak. Minyonlar aynı anda yok oldu. Kim can çalacak lan? Gel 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 alfaya gel. Gel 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 gel. Gel. Hop hızlayalım şu kili şöyle gel gel.
Adam bizimkini kesti.
So cruel
Ha, onu da kesecek.
Legendary.
Yetenek tutturamadım ya.
and my Carmilla.
Alfa sen neymişsin lan? Patience. Patience my friend. Sabırlı ol. Beni bekle. Pokeri.
Damage dealers.
Patience tamam bro.
Fear rises, yet love stays silent.
Gel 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 gel. Hiçbir şey yapamaz. Gel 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 gel. Patience my friend.
Gold.
Cavit ağlama ya. iki bir dokuzsun, ne güzel altı K gold'um var. Her şey kill almak değil. Allah Allah. Zaten oyunun birçoğu böyle kill almayı böyle marifet sandığı için e,
Do you fear red?
bu kafada oluyor diyelim. Çok da fazla girmeyeyim konuya. Bu videolarda da benim başıma geliyor. Mesela yirmi kill alıyorum. Adam diyor ki, örnek veriyorum, yoruma yazıyor. Ulan diyor mükemmel oyunun neler olsun. Bir sonraki video atıyorum. Bu sefer yirmi kill değil de beş kill alıyorum. Ama bir önceki oyuna göre çok daha iyi plays'ler yapmışım. Takım arkadaşlarımı kastırmışım falan. Adam geliyor yoruma diyor ki lan leş gibi oynamışsın. Bu da video mu lan? Bu atılır mı lan?
Living forever, a blessing.
Doğru, atılmaz. Aslında gidip her ay sapladığımız videoyu atıp izlenmeleri beşe katlamak var fakat yapacak bir şey yok. Geliyorum tapa doğru. Patience my friend. Şunu bana aldırsana kanka. Bana bana. Oğlum bana lan. Mana yetmiyor.
Been destroyed.
Aşağı doğru geliyorum da.
Do you fear red? I
Öleceğim öleceğim ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Kaçıyorum. Adamsın Çu. Çu var ya, güzel ayak uyduruyor ya. Hiç yazı yazdı mı acaba?
such a lamb.
yüz yetmiş üç stack arkadaşlar. yüz yetmiş üç stack ne demek? Buz Kraliçesi'nin değneği alabilirim. Bekle, şimdi değil. Bekle.
Do you fear red? I
Tamam, go go go. Doldu canım. Saldır. Mide mide. Mide çak.
We both know there is
Aldık mı Lord'u? Tamam güzel. Kardeşim dayan, kardeşim dayan. Tamam, bu yattı aşağı. Lan. Eyvah sıçtık. Aa, onu yapabileceğim bir şey yok. Alfa sıkıntı.
Alpa'ya yapabileceğim bir şey yok. Oy, Lord'u yedi var ya. San var ya, Lord'u yedi. Team, bu el öyle bir şey yapmamız lazım ki bunları indirmemiz için. Hmm. Alfa M R kasmaya da başlamamış ama bunlar M R da katacak. Neyse, adalet kılıcı build yapalım ya. Fresh Cecilion mu? Ne? Fresh miyim cidden? Öyle mi diyorsun?
Do you fear red?
Hmm.
I embrace it.
Our turret is under attack.
K S only mi? Ne K S'si lan? C S mi oynuyoruz?
Turret has been destroyed.
Wolf Team mi oynuyoruz lan?
We both know there is no end for us.
Ally has been slain.
Arkadaşlar kaybedeceğiz ha. Böyle gitmeyin.
Enemy has been slain.
Hayır hayır, çıkın, geri çıkın.
Initiate retreat.
Geri çıkın. Gitmeyin.
Do you fear red? I embrace
Çaldım maviyi, çaldım. Aslında iki üç fight'tır Veil'dan çok yiyorum arkadaşlar. Şu Veil'ı bir absorb edersem fight'ta.
living forever is not a blessing, but a
Our turret is under attack.
Hadi bakalım.
Our turret has been destroyed.
Gel gel gel. Sen gel, gez benimle. Gez, ko- koru beni. <clears throat> Ha, Türklere de küfür etmeye başladığına göre. Ya sus Greek. Sus. Konuşma. Yediremiyor maçı taşıdığıma ya.
my
Maç sonu bakarız kim ne kadar vurmuş.
Why are you so cold and pale?
Potini taşıyorum burada. Artist artist konuşuyorsun ya.
Slain. Ally has been slain. Enemy rampage.
Blood for blood.
Hayır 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 hayır. Yavaş yavaş.
Fear rises, and blood stays still.
Our turret is under attack.
So cold and pale is the moonlight.
Şurada olabilir.
Long for my
Söylemiştim. Aa, Ayaz'a satıp bir anda Durance'da falan mı geçsem ya?
Attack the Lord.
Lord'a gitmemiz için engage yapmanız lazım. Birinizin.
Kaç, kaç şu, kaç.
We both know.
Tek yedim ya elemandan. Of of. Benim etrafımda oynamaları gerek. Yoksa maçı kazanamazlar da bunu ne zaman fark edecekler bilmiyorum. yüz elli team de var yani. Vurduğumu indireceğim de. Bir büyü direnci de almak istemiyorum. Karşıda sırf bir tane Veil var diye. Tek yiyorum ama. Beyler o Lord'u ben size alamazsınız yani. Ağlamak yerine benimle oynamanız gerek. Gitti o. O gitti o gitti. Hiçbir şey yaramıyorlar ya. Biri orman dönüyor, biri hiç yok. Öteki de sağa sola koşuyor. Diğeri de oyundan ayrıldı. Ne ayaksınız oğlum siz ya. Ne kadar kötüsünüz ya.
Do not fear red. I embrace it.
Bu ne çekememezliktir arkadaş ya.
Hmm. Such a tender, mended.
Hala maçı kazanabiliriz de bakalım ne zaman dank edecek kafaları. Arkadaşlar bot lane. Arkadaşlar bot lane. Uyumayın. Arkadaşlar uyumayın da. Bir regen almam gerek seriden.
So cold and pale is the moonlight. Fear rises, yet love stays strong.
Ciddi yoruldum ya. üç kulemiz gitti. Ay, ay. Şunu satacağım. Şunu alacağım.
We both know there is no end.
Ha, bırak beni, bırak bırak beni bırak. üç yüz stack oldum.
Fear rises, yet love stays.
Mid'den pushlasınlar artık. Bir şeyler yapabilirlerse yapsınlar. Ben tutuyorum burayı. Benim gitmem gerek normalde de. Ben tutuyorum nedense.
So cold and pale is the moonlight, and my
Team Initiate retreat. Initiate retreat.
Çıkın. Çıkın. Abartmayın. Abartmayın. Kuleye vurun oğlum.
Initiate retreat.
Geri çık geri.
My Carmilla, why are you so cold?
Geri çıkın ya. Kuleyi de alamadılar. Bedavaya öldüler. Hep beraber kuleye vurup çıkabilirlerdi aslında. Ya da biri zonlarken.
Fear rises, yet love stays still.
Ölme oğlum. Çık oğlum çık.
Our base is under attack. An enemy has been slain. You have slain an
Tamam satıyor bu. Satıyor. Satıyor bu.
enemy has
Daha ne yapayım ya?
mega kill.
Daha ne yapayım ya? Bas şimdi midden. Bir kişi def yapsın. Bas midden. Bas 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 bas. Bas midden ya.
Wrath.
Oğlum bak tapa bak tapa.
Night, night I
Tapa bakın. Abi güveneceğim. Yapacak bir şey yok. Mecbur güvenmek zorundayım. Getiriyorum milyonları. Lan tapa bakın gerizekalı. Ap- aptal herifler. Tapa bak salak.
is not a blessing, but a curse.
Your team destroyed a turret.
Fear rises, yet love.
Oh be. Ne taşıdım ya.
Victory!
Uh. Şimdi K S mi atmışız, emeklerimizle mi taşımışız bir ona bakacağım. Tamam mı? Çat yüzde otuz bir hasar. yüz yirmi beş, yüz yirmi üç K vurmuşum. Of, elemana bak ya. Bir de laf atıyor. Utanmadan var ya laf atıyor. Diyor ki K S atıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Lan salak herif, adamlara köpek gibi hasar veriyorum. üç tane kule açmışlar. üç kuleyi aynı anda defliyorum. Adamları kesiyorum. Üzerine sana, maç, ma-, sana maçı kazandırıyorum. Sırf Türk bayrağı var diye yediremiyorsun. Of, videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün iki tane malla uğraştım. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.